Haberi. Şimdi de detayları almak istiyoruz efendim. Hemen Milas'a dönüyoruz. Milas'tan Mikail Kurban karşımızda. Günlerdir bekliyorduk oradaki yangından gelecek güzel bir haberi. Nihayet kontrol altına alındığı haberi paylaşıldı. Son durum nedir, aktarır mısın Mikail bize?
Evet, Muğla Milas'ta 11 gün süren orman yangını nihayet kontrol altına alındı. Açıklamayı Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yaptı. Pakdemirli yaptığı açıklamada yangının kontrol altına alındığını ve bölgede soğutma çalışmalarının sürdüğünü belirtti. Tabii Milas orman yangını çok önemliydi. Özellikle ekiplerin o noktada titiz çalışması vardı. Ekipler orada gece gündüz nöbetleşe bir şekilde yangınlara müdahale ediyordu. Dün özellikle yoğun dumanlar vardı o bölgede. Bugünse dumanlar etkisini yitirdiğini gözlemledik. Ekipler o noktayı çember haline çevirmişti. Alevlerin farklı yöne sıçramaması için titiz bir çalışma yürütüyordu. Hem havadan hem karadan sarp bir araziydi. Araçların gidemediği noktalara yollar açıldı. İş makineleri o noktalara paletli araçlarla taşındı. Gerçekten el birliğiyle, güç birliğiyle ekipler sonunda o yangını kontrol altına aldı. Hemen arka tarafında Yeniköy Termik Santrali vardı. O noktaya da yine yangın ulaşmadan durduruldu ve çevresinde de Bayır, Gürceğiz ve Akçakale köyleri vardı. Dün Bekir Pakdemirli yangının yerleşim yerlerini tehdit etmediğini belirtmişti ki o yangında o noktalara ulaşmadan durduruldu. Büyük bir sevinç var tabii. Gece gündüz çalışan orman işçileri, itfaiye erleri, Azerbaycan'dan gelen itfaiye erleri bu çalışmaları birlikte yürüttüler. Birlik ve beraberlik içerisinde gerçekten burada o kadar güzel manzaralara şahit olduk ki bizler de ekipler yemeklerini bile ara vermeden, yani işlerin başında yiyorlardı. Bizler de onları gözlemledik ki nihayet o emekler boşa çıkmadı ve 11 gün sonra Muğla Milas yangını kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarının devam ettiğini söyleyebiliriz o bölgede. Tabii rüzgar da var. Yine ekipler karadan özellikle açılan yollarda soğutma çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Topraklama çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Yerden ekipler gidemediği noktalara yeni yollar açılıyor. Orası zaten bir çember halindeydi. Uyuyup uyuyan bir yangın vardı geçenlerde, geçtiğimiz günlerde Bekir Pakdemirli de demişti. Artık o yangında tamamıyla kontrol altına alındı ve açıklamada Bekir Pakdemirli'den geldi. Tabii büyük bir sevinç var dediğimiz gibi artık bölgede devam eden Köyceğiz ve Bodrum yangını var. O yangınların da bir an önce kontrol altına alınması tabii ki bekleniyor. Orada da yoğun çalışmalar sürüyor. Hem havadan hem karadan. Helikopterler özellikle bölgede havadan yoğun bir çalışma yürütüyorlar. Hava trafiği çok yoğun o bölgelerde. Karadan da yine ekiplerin çalışmaları sürüyor. Tekrar edecek olursak 11 gün süren Muğla Milas orman yangını kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şimdi diğer yangınlardan da aynı güzel haberi bekliyoruz sevgili seyirciler. Milas'ta yangın kontrol altında. Çok şükür diye.